Biraz geri çıkalım o zaman.
Fotoğraf alalım mı?
Alacağız ayarlar.
Tamam, fotoğraf alalım.
Biraz
Yanlara geçelim.
Tamam mıyız abi?
Şöyle biraz daha. Ünal Başkan.
Ay şeklinde olsak.
Hilal şeklinde olalım. Ay olmuyor.
Tamam mı?
Birkaç tane hilal yapsak olur şöyle.
Ben
Tamam. Fotoğraf işlerimize de.
Tamer Bey bir bakar mısın?
Tamer Başkan.
Bir dakika.
Al Yılmaz, al Yılmaz.
Tamam mıyız abi?
Bir saniye.
Hepsini alıyor böyle. Ses alacağız, kayıt alacağız.
Tamam.
Tamam mıyız?
Değerli basın mensupları, Maden İş ailesinin değerli üyeleri, Uyar Madenciliğin değerli emekçileri.
Abi bir saniye, bir saniye. Öne geçtim ya.
Sizleri öncelikle Türkiye Maden İşleri Sendikası Genel Merkezi Yönetim Kurulu adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ee, on üç Mayıs iki bin on dörtten bu yana Soma'mızın yaşamış olduğu çok büyük faciadan e, bu yana yapılan e, bütün yardımlar, e, acılı ailelerin, e, kederli ailelerin yanında durma e, noktasında bugüne kadar belli şeyler yapıldı. E, fakat eksiklerle yine hala devam ediyor. Ben e, özetle önce teşekkürle başlamak istiyorum. E, meclisimizde dün altıncı maddede onaylanan Soma kömürlerinin çalışanlarının kıdem tazminatı olayında başta Enerji Bakanımız ve yardımcısına, grup başkan vekillerine, Somalı milletvekilimiz Mehmet Ali Özkan'a, Genel Başkanımız Sayın Nurettin Aksu'la ve emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Tabii ki bu buruk bir sevinç. Neden diyeceksiniz? Yaklaşık yedi yıldır üç yüz elli arkadaşımızın Uyar Maden'den alamadığı bir hakla karşı karşıyayız. Ve bu insanlar perişan, yorgun, işsiz ve evlerine icrayla uğraşan insanlar. Mecliste Uyar Madenciliğin adı onlarca kez konuşuldu ve bizler de taşıdık bu olayı. Başta genel başkanımız olmak üzere. Ee, ama bu sonucu yasalaştıramadık. Gerekçeleri de iki bin on birde kapanmasından dolayı, yani kazadan önce olmasından dolayı bunu oraya tutturamadılar. Yasal değil dediler. Şimdi önümüzde bir süreç başladı arkadaşlar. Firmanın sahibi olan Azim Uyar, hakları ödemeyen e, bu uyanık arkadaşımız dedi ki ben benim e, atık bir kömürüm var. Bunun karşılığında bizler e, işçilerin tazminatını ödemek istiyoruz. Bu doğrultuda Genel Başkanımız, milletvekillerimizle birlikte Enerji Bakanı ve T K I'de bir dizi görüşmeler yaptı. Ve Azim Uyar, Uyar'ın patronu bir dilekçeyle e, T K İ Genel Müdürlüğü'ne ben bu kömürden vazgeçiyorum, bu kömür, kömürü alın, Uyar Madenciliğin haklarını ödeyin dedi. Şimdi buraya kadar çok doğru şeyler yapıldı diyelim. Şimdi T K İ de buraya e, ekip gönderdi ve numunelerini aldı. Bu numuneler sonucunda e, yapılacak açıklamaya göre bu kömür alınacak veya ekonomik değeri neyse ona göre bir işlem yapılacak. Şimdi bunu bekliyoruz ve takipçisiyiz arkadaşlar. Türkiye Maden İşçileri Sendikası Uyar Maden'e yapılan haksızlığın giderilinceye kadar yanlarında durmaya devam edecek. Eğer bu birkaç gün bayrama kadar daha bir haber gelmezse yapacakları her türlü eylemde de biz de birlikte yanlarında olacağımızın buradan da sözünü veriyorum. E, bu iş böyle, bu arkadaşların yarısı mutlu, yarısı mutsuz şekle gitmez. Soma acıların bir kenti. beş yıldır, altı yıldır insanlar çok acı çekti. Hatta daha şehit alanından alamayan, haklarını alamayan insanlar varken e, bu arkadaşların da mağduriyetin hızlı bir şekilde giderilmesi gerektiğine inanıyorum ve Soma'da acılar dinsin. Şimdi bu Uyar Maden'le ilgili düşüncemiz açık ve net. Hakları alınıncaya kadar Türkiye Maden İşçileri Sendikası Soma'daki dört şubesiyle birlikte, genel merkezle birlikte her türlü yanlarında durmaya devam edecek. Yani bu insanları mutlu görmek istiyoruz. Bu işin en önemli bölümü. Şimdi arkadaşlar, Türkiye T K'ya, Türkiye Kömür İşletmelerine biliyorsunuz iki ay önce bir müdür, müdür değişimimiz oldu. Şimdi bu noktaya baktığımız zaman Soma daha dün, dün arkadaşlar kırk sekiz bin ton kantar çıkışı yapan bir işlemle çalışan bir iş yeri. Ve burada açık ve net söylüyorum, iki ay olmasına rağmen ziyaret etmeyen bir genel müdürle de karşı karşıyayız. Gelin başa dönelim. Ya arkadaş yüzde altmış beş T K İ'nin kömürünü üreten bir Soma bu kadar yok sayılır mı ya? İki aydır gelmeyeceğinde ne zaman geleceksin? Satınca mı geleceksin, savunca mı geleceksin? Ne zaman geleceksin Soma'ya? Kazalar olunca mı geleceksiniz? Soma'yı herkes ciddiye almak zorundadır. Burada bir buçuk ay önce de aynı açıklamayı yaptık. Dedik ki Soma E L işletmesi müessese müdürlüğü olmalı dedik. Ciddi alan yok. Üreten yer dedik, ciddi alan yok. Burada kazalar olabilir dedik, ciddi alan yok. Şimdi arkadaşlara üç kere çıkan ihale Yeni Anadolu üzerinden açık ocakların ilavesi söz konusu. Şimdi bunu başaramadılar. Şimdi taktiği söylüyorum tekrardan. Yeni Anadolu duracak. Kartal Kayası A panosu Yeni Anadolu'ya verilecek. Oradan sonra da Yeni Anadolu komple satılacak. Hayır arkadaşlar. Bunu Uyar Madeni'yle, dört şubesiyle, işsiziyle, emeklisiyle bütün Soma olarak hayır diyeceğiz. Böyle bir anlayışı kabul etmiyoruz. T K İ'de yeni yönetim oluşuyorsa ilk ziyaret edeceği on gün işte yer Soma'dır. Sen Soma'daki kamudan kurtulup koskoca T K İ'yi kontrol şubeye mi çevirmek istiyorsun? Bu mu müdürlük anlayışı? Hayır arkadaşlar. Soma müdür üretemiyor T K İ'ye. Yardımcı gönderemiyor. Bu tip şeylerde hep eksiyiz. Siyasetimizi bile sorgulamamız gerekiyor bizim. Bu anlamayan haklar da dahil. Hiçbir sendika, hiçbir üyesinin hakkının alınmamasını istemez. Böyle bir şey olabilir mi? Ama ciddiye de alınmak istiyoruz artık. Üretiyoruz, söz sahibi değiliz. Yok sayılıyoruz. Ne zaman hatırlanıyoruz? Ölünce. Gözlerimiz kör olunca, ayağımız kopunca, kolumuz kırılınca hatırlanıyoruz. Artık bu saçmalıklar dursun diyoruz. Ben Soma'daki şubelerime T K İ'den randevu istedim de verilmeli. Pandemi var deyip eğer randevu vermiyorsan da bu insanlar pandemide üretmeye devam etti. Bu kurum başına gelen arkadaşa söylüyorum. Korkmayacağız hastalıktan. Üretiyoruz ülkemiz için ama ziyarete gelinmiyoruz. Ciddiye alınmıyoruz. Satılacak diyorlar. Maden işin görüşünü açık ve net şöyle tekrarlıyorum. Uyar Maden hakkını alacak. E L'yi Kartalkaya A panosuyla üretimini yapacak. Anadolu Sayın Cumhurbaşkanımız da vermiş olduğu söz üzerine kamuya devredildi denerek alındı. Yatırım yapılıp orası da devam edecek. Soma'nın mutluluğu bu. Şimdi Uyar Maden işini çözünce sorun bitiyor diyoruz. Bir anlayış çıkıyor, Soma'da sorunları büyütmeye çalışıyor. Şuradan bakalım. Çorum'da bir firma zarar ediyor. Sarıkaya'dan bir yer veriyoruz beş milyon tonluk. Oradan sonra Kiyaş aracılığıyla yapılıyor bu.
Sonra ne yapıyoruz abi? Onların kömürünü önce alıyoruz. Demir Export bin iki yüz kişi çalıştırıyor. Ona diyoruz ki kömürünü biraz azalt sen. Benim ihtiyacım yok. Ya ihtiyacın yoksa niye veriyorsun? Madem ihtiyacın yoksa Kartalkaya'yı niye vermeye düşünüyorsun? Devletse madem ikisi yan yana, Kartalkaya'yı kendin üret. Parasını Anadolu'ya aktar. Ona itiraz yok. Ben bilmem o yönetim şeklini. Ama arıza görüyorum. Yani burada arkadaşlar Soma'nın esnafıyla, çalışanıyla, basınıyla, eyleyisiyle, işsiziyle birlikte olmaktan başka çaresi yok. Ben az önce Soma kömürle ilgili şunu söylemeyi unuttum. Tabii o olayda da herkese, emeğe geçen özellikle herkese de teşekkür ediyorum. Şimdi burada üretim kotasını kamuda koyabiliyoruz. Yani kamuyu durdurabiliyorsun anlaşmaların gereği. E, sorunlu bir şimdi santralimiz var. Özelleştirmeden dolayı bir sorun yaşayan bir santralimiz var. E, kömür alıp almayacağı işte hava kirliliğinden dolayı belli değil. Sıcak su sorunu bile yaşadık. E, buna çözüm üretemiyoruz. E, saha veriyoruz. Üretim yapacağız diyoruz. Yarın sen ne yapacaksın? Çıkacaksın oradan sonra. E, burayı da aldık. E, İmbat'ta da beş bin kişi çalışıyor. Hadi iki de oradan düşürelim. Ya işçi mi çıkartmak istiyorsun? Yarın ben Demirören işçisiyle niye karşı karşıya geleyim? Orada bir huzur ve düzen var. Bence böyle bir şeyi asla tasvip etmiyoruz. Herkes oturup düşünsün. Kimseye kötü bir şey söylemek istiyorum. İstemiyorum. Herkes yaptığı yerden iyi bakmalı olaylara. Şimdi arkadaşların sorunu. Bu kömürün ederi ne kadar? on beş trilyon. Azim Uyar ver imzanı. Al on beş trilyon arkadaşlara yatırıyorum. Bitti. Bu böyle çözülecek. Hızlı çözülmek zorunda. Değilse burada ne eylem biter ne bir şey biter. Şimdi ben şunu da söylemek istiyorum. Evet, biz Maden İş Sendikası'nın üyeleriyiz, yöneticileriyiz. Hayatında hiç işçilik yapmamış. Bak, hayatında hiç işçilik yapmamış. Madenleri bilmiyor. Ömür boyu çalışmamış. Ama sendikacı olarak yetişmiş. Yani ekmeğini sendikalıktan kazanan tiplere de prim vermemek gerekiyor. Yani onların amacı Soma'yı kullanıp başka yerlere eklemeye çalıştığını mecliste gördük. Önce bizim bir Soma'mızın işi var, çözülecek. Bu olay Uyar Maden'in emekçilerine ait. Onların direnişiyle bir yere geldi. Oradan sonra çıkıp olaydan nemel almak istemek de çok doğru değil. O yüzden burada Maden İş Sendikası vardır. Öyle biz internetten oradan buradan atıp tutmayı sevmiyoruz. Yaptığımız işleri övünmek istemiyoruz. Çünkü genel başkanımız biz de her zaman yaptığımız bir sürü görüşmeyi ne fotoğraflandırdık ne bir şey yaptık. Bir emek var ortada ama yeter ya. Yeter yani, diyaloğu seçtikçe birileri bir şeyden anlamıyor. Ve buradan T K'ya tekrar diyorum. Yapacağı hamlelere dikkat edecek abi. Şubemiz de burada, şubelerimiz de burada. Öyle, öyle yağma yok. Herşeyi yakmaya hazır bir Maden İş Sendikası var bu saatten sonra.
Bravo.
Benim Soma kömürleri kıdem tazminatı olarak yapılan o iyilikten dolayı emeğe geçen herkese baştan tekrar yine teşekkür ediyorum. Bu çok önemliydi. Onlar da bizim emekçi arkadaşlarımız, onlar da bizim kardeşlerimiz. Onlara uyar çalışan olaraktan öyle bakıyoruz. Ama bu sorunun da hızla yaklaşık yedi yıldır alınacak para da büyük para değil, hızla çözülmesini net bir şekilde talep ediyoruz. Buradaki düzeni kimsenin bozmaya hakkı yok. Soma hak ettiği değeri almak zorunda. Soma hak ettiği değeri alacak. Ölünce hatırlanmayacağız. Ölünce hatırlanmak istemiyoruz. Kazalanca bunu konuştuk ve sendika kötü oluyor. Daha önceden de konuştuk. Kaza oldu, suçlar aranıyor. Abi bunu söylüyoruz. Tekrar tekrar söylüyor. Soma'yı herkes ciddiye alacak. Soma'daki bu paylaşımlar, bu dağıtımlar devam ederse T K İ koskoca bir kontrol şubeye döner. Varlığı bile olmaz. Kamu kamuyla, Yeni Anadolu Yeni Anadolu'yla, diğer firmalarımız kendi yerleriyle devam etmek zorunda. Bizim orada çalışanlarımız var. O firmalara bugüne kadar çok emek verildi. Bu hale gelmeleri kolay olmadı. Bütün Somalıların emeği var. Birçok insanın gözyaşı var, acısı var, yaralısı var, ölüsü var, şehidi var. Bu yüzden buna da dikkat et, dikkat çekmek istiyorum. Bir şey söylemek istiyor musun? Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Ben bir şey soracaktım. Ee, bu genel müdür göreve geldikten sonra başka yere gittin mi başka?
Onu bilmiyorum.
Ziyarete.
Bilmiyorum. Gel Çetin.
Şimdi bu uyar şeysine hiçbir müdahale olmadı. Yedi yıldan beri bekliyoruz. Bize gelince hak, hukuk, adaletten bahsediyorlar. Hukuksuzluk yaparak bunu uyara verdiler. Şimdi bize gelince hukuktan bahsediyorlar, adaletten bahsediyorlar. Verirken bunu düşünmedin mi? T K İ'si de işin içinde, siyaset de işin içinde, uyar da işin içinde, şeytan üçgeninde bunu yaptılar. Şimdi geldi hak, hukuk, adalet. Nerede bunun adaleti? Birinin çanını alıyor, öbürünün şeyini veriyor. Yedi yıl oldu ya, benim hakkımı vermedin ya. Ne adaletinden bahsediliyor? Yunus Güçlü'nün altı tane çocuğu kaldı öyle. Ne oldu? Adalet mi yaptın? Adaletin batsın. Yeter artık çektiğimiz ya. Bize laf lazım değil. Bize icraat lazım. Laf çık söyle söyle. Nereye kadar? Yedi yıldan beri söyleniyor. Elimize geçen bir şey yok.
Bu dünkü genel dünkü al- kanun kapsamında olan sekiz yüz otuz bir işçiden biri var mı burada?
Teşekkür ederim.
Onun düşüncesini alsak.
Nasıl?
Bu dünkü kabul edilen kanun kapsamında olan işçi var mı?
Soma, Soma kim? Yok, Uyar Madenciliğin işçi arkadaşlar var burada.
Bunlar uyar madenci.
Burada uyarı Onlar yok.
Öbür arkadaşlardan kimse yok.
Onlar adına teşekkür ettik zaten.
Ha tamam.
Tamam mı başkanım?